Merhaba arkadaşlar, Creative QP'den herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda Netflix'in sosyal medya analizini yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Netflix gibi sosyal medyayı aktif ve güzel kullanan büyük markaların sosyal medya alanlarını analiz etmeye başlayacağız. Ve sizin aklınızda da analiz etmemizi istediğiniz markalar varsa bunları yorum kısmına yazın. Biz de bunları sizin için analiz edip onların neler yaptığını ve neler yapacağını beraber tartışalım. O zaman başlayalım. Önce Netflix'i size herhalde tanıtmama gerek yok ama bilmeyenler için yine çok kısa bir özet geçeceğim. Netflix bir ücret karşılığında internet üzerinden film veya dizi izlemenizi sağlayan bir servis. Ve bu servis hayatımıza girdiğinden beri hem Türkiye'de hem de tüm dünyada çoğu insan klasik kablo TV'lerini iptal etmiş durumda. Digiturk veya TV Bu gibi. 90 aşkın ülkede 2009'un 4. çeyreğinin bilgilerine göre 167 milyon kullanıcıya ulaşmış durumda. Peki bu şirket bunu nasıl yaptı? Bunu nasıl başardı? Bu hızlı yayılışı tabii ki sosyal medyasına da yansıdı. Biz de oturduk sizin için araştırdık. Netflix'i sosyal medyada bu kadar güçlü ve eğlenceli yapan şeyler nelerdir? Öncelikle Netflix'in tüm sosyal medya mecraları içerisinde 100'ü aşkın hesabı var. Bu 100'ü aşkın hesabı ülkelere göre segmentlenmiş ve bazı ülkelerde ise izleyici kitlesine uygun segmentlerle yaratılmış sosyal medya hesapları var. Aslında Netflix'in ana sosyal medya stratejisi eğlenceyi bir kamu hizmeti gibi görmek. Yani bu ne demek? Ne istersen, ne zaman istersen ve nerede istersen izle. Eğlendirmeyi bir kamu hizmeti gibi görmek aslında çok açık bir deyim diyebiliriz. Bu üç önemli noktanın altında toplanmış sosyal medya stratejileri ile de Netflix bizce, ekipçe ve sanıyorum ki birçok insan tarafından da sosyal medyada çok güzel işler başarıyor. Şimdi gelin bunları nasıl başardıklarına bakalım. Instagram'da 1.7 milyon takipçileri var şu anda. Bizim bu videoyu çektiğimiz Şubat ayı 2020 olarak. Twitter'da ise 861 bin takipçileri bulunmakta. Facebook'u eklemedik çünkü global bir Facebook sayfası kullanıyor. Biz bu videomuzda en çok Netflix'in aktif olduğu Twitter ve Instagram sayfalarına bakacağız. Twitter ve Instagram demişken Netflix'in hepimizin ağzına yapışan bir deyimi var biliyorsunuz. Netflix and Chill diye. Marka etiketi olarak oluşturulmuş Netflix tarafından ama daha sonra kendine özgü, hepimizin bildiği kendine özgü bir yapıya bürünmüş Netflix and Chill hani demek artık şu demek şeklinde çoğumuz biliyor. Hani bir şeyi Google'lamak gibi. Ve aslında bunu yaratmak çok büyük bir etki. Netflix and Chill şu anda internet sözlüklerinde bile kendine yer bulmuş bir deyim diyebiliriz. Google'a yazarsanız Netflix and Chill ne demek tam olarak anlayabilirsiniz. Burada fazla anlatmayalım. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Devam. Sosyal medya mecrası neresi olursa olsun Netflix'in en güzel yaptığı bir iş var. O da kullanıcılarını ve takipçilerini çok çok iyi tanımak. Bunu yaparak Netflix ne paylaşacağını biliyor, kullanıcılara ne söyleyeceğini biliyor ve kullanıcılardan nasıl geri dönüş alacağını hemen hemen bilebiliyor diyebiliriz.
Mesela Netflix'in kullanıcılarını çok iyi tanıdığını gösteren iki tane örnek. Netflix hesaplarının paylaşıldığını biliyor. Ortak hesap açıldığını, bir hesabın 5 kişiye 10 kişi tarafından paylaşıldığını, sevgililerinizin bile sizin Netflix şifrelerinizi alıp uzun süre kullandığını ayrıldıktan sonra bile biliyor. Ve bu şekilde paylaşımlar yaparak gerçekten bizle iletişim kuruyor ve yakınlaşıyor. Netflix'in sosyal medyadaki bir başka çok güzel özelliği ise takipçilerini ve kullanıcılarını her zaman önceliğe koyup komik ve sarkastik bir dille paylaşım yapıyorlar. Ancak bu paylaşımları yaparken servisini verdiği dizi ve filmlerin reklamını yaparak değil, daha çok kullanıcıları eğlendirecek paylaşımlar yapıyorlar. Öncelikle Netflix'in Twitter hesabına bir bakalım. Gördüğünüz gibi birçok resim var, birçok fotoğraf var, canlı görünüyor. Ancak unmetric.com'un yaptığı araştırmaya göre sadece yazı paylaşıldığında takipçi tarafından etkileşim çok daha fazla oluyor. Bunun da nedeni aslında o küçük yazıların bizim kalbimize dokunan, bizim de zaten yaptığımız, bize ayna tutan, bizim alışkanlıklarımızı gösteren yazıları yazmaları. Mesela bunun gibi. Bir başka ilginç istatistik ise Netflix dizileri normal kanal dizilerine göre Twitter'da %30 daha fazla mention ve etkileşim alıyor. Instagram tarafında ise günlük paylaşım yapıyorlar ve önemli dizi veya film çıkışlarında ise günde 2 veya 3'e çıkabiliyor bunlar. Yine Instagram tarafında, burada da yine gösteriyorum. Gönderilerin %78'i görsel, %22'si video. Bir video servisi sadece %22 video paylaşıyor. Netflix'in Twitter'da ve Instagram'da paylaştığı çoğu gönderi ve post zaten birbiriyle çok paralel. Twitter'daki bazı yazılar dışında. Ve bu postlarda bazı özel şeyler var. Bunlardan bir tanesi yayınlanan veya yayınlanacak olan dizi veya filmlerin kamera arkası görüntülerini, yönetmenlerle çekilen kulis röportajlarını gösteriyorlar. Bu klipler dizi ve filmler yayınlandıktan önce ve sonra da ilgiyi dorukta tutabiliyor. Diğer bir nokta ise Netflix'in sürekli olarak ünlüler tarafından hem dünya çapında hem Türkiye'de sürekli mentionlanıp hatırlatıldığını da unutmamak lazım. Netflix'in Türkiye çapına yayılma stratejilerinden olan yerel ünlüleri kullanarak dizi veya film yapma teknikleri şu anda 2-3 diziyi geçmese de gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Netflix'in bir başka artısı ise normal televizyon kanallarına nazaran bir dizi başladığında tüm bölümleri aynı anda verebiliyor. Sosyal medya tarafında ise Netflix'in sosyal medya takımına tüm bölümlerin yayınlanması bir avantaj veriyor. Bu şekilde bir sonraki bölümlerden küçük küçük klipler göstererek kullanıcıları her zaman dizilerle alakalı gönderi veya mention yapmaya yöneltebiliyorlar. Aslında Netflix'in Amerika'daki sosyal medya sayfası, ana sosyal medya sayfası dünyadaki en iyi yönetilen sosyal medya sayfalarından biri. Bunun da nedeni Netflix'in müşterileriyle direkt olarak sayfa üzerinden konuşuyor olması. Mesela örnekleri burada paylaşıyorum. Biri Netflix'e bir laf atıyor.
Diyor ki işte bu sezon ne zaman gelecek veya ben bunu çok sevdim. Netflix cevap veriyor. Bu ülkemizde fazla olmayan bir şey. Netflix Türkiye bunu fazla yapmıyor, fazla iletişime geçmiyor ama yapsa çok iyi olur. Ve aslında bu tür etkileşimler soğuk kullanıcıyı etkiliyor. Netflix'i bilmeyen kişileri etkiliyor. Netflix'e şu anda üye olmayıp üye olmayı düşünen kişileri etkiliyor. Yani Netflix'e kocaman bir şirketi bu şekilde küçük bir cevap vererek siz ulaşılabilir bir hale getirebiliyorsunuz. Ve bu da onlara diğer rakipleri karşısında çok çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şu anda Netflix'in rakipleri olan Amazon Prime, Hulu veya ülkemizde Blue TV gibi servisler Netflix'in çok çok altında. Netflix'i yakalayamıyorlar bile. Sosyal medya tarafında Netflix'i hepsi çok yakından izliyor. Onların yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Ama aslında Netflix için ne işe yarıyorsa onu yapmaları değil, kendileri için ne işe yarıyorsa onu yapmaları lazım diye düşünüyoruz. Aslında bu konu tüm sosyal medya hesaplarına geçiyor. Siz işletme sahibi olarak bir sosyal medya hesabına sahipseniz bunu kendi sosyal medyanıza da implement edebilirsiniz. Sizin markanızı diğer markalardan ayıran etkeni bulup bu etkenin üzerine gitmek. Siz bu etkeni bulduğunuz anda bir, müşterilerinizi buluyorsunuz demektir. Ürünlerinizi ve servislerinizi çok iyi biliyorsunuz demektir. Ve üç, stratejilerinizle beraber sosyal medya sesinizi nasıl duyuracağınızı çok iyi biliyorsunuz demektir. Ve bu etken size hem kısa hem de uzun dönemde çok iyi bir rekabet avantajı sağlayacaktır. Netflix'in sosyal medya stratejileri üzerinden ne öğrenebiliriz? 1. Müşterilere onların ne istediklerini ver. Senin ne istediğini değil. İkincisi ise paylaşım sıklığı ve ürettiğiniz gönderilerin hem sizin ürün ve servislerinizle hem de gündemle alakalı olması. Üçüncüsü ise müşteri ilişkisi. Netflix müşterisini biliyor ve onları için ne üreteceğini, ne tür paylaşımlar yapacağını önceden planlayabiliyor. Onların ilgisini nasıl çekebileceğini biliyor. Netflix'in dünyada ve Türkiye'de kısa olarak sosyal medya stratejisi bu şekildeydi. Bizim Netflix Türkiye için özellikle iki tane önerimiz var. Birincisi, müşterilerinizle daha fazla iletişime geçin. Size laf atanlarla, sizi mentionlayanlarla çok daha fazla iletişime geçebilirsiniz. Bence bunun için sizin takımınız var. Amerika'daki takımları çok daha büyük. Belki 100-150 kişilik bir takımları var. Ama Netflix Brezilya'da çok küçük bir takımla bu işi gerçekten o kadar güzel yapıyor ki. Ve şu anda Twitter'da 8 milyon kişiye ulaşmış durumda. Ve bence Netflix Türkiye'den de bu şekilde sarkastik ve komik tweetler ve mentionlar görmek istiyoruz. İkincisi ise hashtag çalışmalarınızı biraz daha genişletmeniz önerisindeyiz. Pek çok dizi ve filmin üzerine yapışmış bazı terimleri var ve siz bu terimleri hashtag olarak kullanabilirsiniz. Netflix birçok birçok video ve content üretiyor ve bunun hepsini sizin sosyal medya hesaplarınıza koymanız gerçekten çok zor. Bunu eğer koyarsanız da hashtaglerle bunları ayrıştırabilirsiniz. En azından 2-3 hashtag koyup İnsanların akıllarına gelecek şekilde onları aramalarını sağlayabilirsiniz. Bu hafta da bu kadardı. Umarız beğenmişsinizdir. Bu bizim ilk sosyal medya analizi videomuz. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz diğer videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer aklınıza gelen ve sizin de analizini bilmek istediğiniz markalar varsa lütfen yorumlara yazın ve biz de sizin için bu videoyu çekelim. Eğer sizin de sosyal medya veya dijital pazarlama ile ilgili gereksinimleriniz varsa bizim web sitemize tıklamayı unutmayın. Açıklama kısmında bırakıyoruz tüm linkleri. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.